Anlaşıldı. Gomu kısaltacaklar.
Tamam, ara ipleri bağlayın. Tamam mı? Kumandan giyin şeyini sen şu şeyini sen konuş, biz yerinde duralım. Hayır. Şu anda senin ev sahipliğin burası. Biz sadece çalışanlarız.
24 Nisan'da İstanbul ekibi bize katılarak kaza alanından merkeze kadar her iki kıyıdan arama tarama çalışması devam etmiş ve bu çalışmalardan kazazedelere ait ayakkabı, mont ve araç parçaları bulunmuştur. Barajlar dalışlarımız gerçekleşti Mavi Köprü'nün orada. Halen devam ediyor çalışmalarımız ve 1 Mayıs itibariyle de kaza yerinde yapmış olduğumuz çalışmalar İstanbul İtfaiyesi ile birlikte sondalama ve dalışlarda aracı tespit ettik yerini. Daha sonra İzmir ve Ankara ekibiyle birlikte aracı bulduktan sonra halatlarla birlikte aracı dışarıya çıkararak içinde vatandaşların olmadığı tespit edildikten sonra aramalarımız halen devam etmektedir. 7 kişilik bir ekip Tunceli ekibi olarak ve İstanbul ekibi olarak da 7 kişilik, bunlar dalgıç ekipleridir. Dalışlar aynı zamanda dalış yapabilecek kapasitede profesyonel eğitim almış personellerimizden ibarettir. Aramalarında tabii ki Türkiye genelinde arama kurtarma ekipleri mevcut olup jandarma, JAK, AFAD ve diğer illerden gelen itfaiye ekipleri çalışmalar devam etmektedir halen.
Biz İstanbul İtfaiyesi Sualtı Arama Kurtarma ekibiyiz. 24 Nisan'da belediye başkanımızın talimatıyla buraya çıkış yaptık. Olayın olduğu yerden Tunceli'ye kadar tüm bölgelere bakmaya çalışıyoruz. 1 Mayıs'ta aracı olduğu yerden çıkartmayı başardık çok şükür. Yani onun dışında aramalarımız tüm hızıyla devam ediyor.